Giriyoruz. Giriyoruz içeri. Evet, girdik. Bir, iki, üç, girdik. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah. Hayır, yapmayın, yapmayın. Hayır, git git arabaya, git. Tamam, tamam. Gidelim, gidelim. Git, git, git. Tamam, tamam, gidiyorum, gidiyorum. Komutanım, tamamladık. Tamam, gidelim. Gidiyoruz şimdi. Sıkı sıkı tutundum. İşte geldik. Şimdi park edelim arabamızı. İşte. İniyoruz. İn, in aşağı, in. İn diyorum. Tamam, tamam. Git, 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 git. Gir içeri. Aşağı, aşağı in. Kapını aç. Kapat. Of ya, koluna biraz yapalım da. Komutanım, ne yapalım? Şimdi git çıkar. En yüksek şey. Havaalanına gel. Ben oradayım. Git şimdi. Komutanım, şimdi olmaz. Ben o adamları hapse koydum. Şimdi koysam kaçabilirler. Kok, sen yapabilirsin. Kaç, çık oradan. Çık. Tamam, yapacağım. Lan bu komutan da manyak mı? Şimdi bin arabaya. Bin arabaya bin. İşte gidelim. Bu adamlar ne yapıyorlar ki? Şimdi havaalanına yakınız. Şükürler olsun. Olamasaydık. Şimdi gidelim. Komutanı görelim.
Komutanım. Ne oldu? Geldik işte. Yani yanında kafeye git. Tamam. Tamam. Of ya var ya. Şimdi gidelim. İçeride galiba. Şeyde. Komutan neye çağırdınız beni? Şimdi bu köyde hep bütün insanları hapse koy, tamam mı? Neden komutanım lan? Şimdi git lan. Tamam tamam komutanım, yapacağım. Komutan da çıldırmış yani. Her iş yaptırıyor. Lan o değil bu değil. Hiçbir şey yapsa olmaz ha bu komutanlar. Şimdi gidelim. Yapalım bu işi. Tamam, bu yere oturmayacağız. İşte. Hayır yapmayın. Hayır yapmayın bu işi. Bir gün sonra. Komutanım bütün mahalleler burada. Hepsi hapiste. Şimdi hepsini öldür. Tamam tamam. Ha. Gelin lan. Gelin lan sen. Hayır hayır. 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 Aa, çok kötü geldi. Çok kötü. Aa. Uy, uy, uy. Polisler geldi. Kaçalım kaçalım. Nerede onlar? Kaç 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 kaç. Gizli odandan kaç kaç. Kaç kaç. Kaç. Patron. Patron ne oldu? Geldiler. Tamam kaçıyorum. Şimdi kaçıyorum işte. Oh, gizli odaya geldi. Oh. Komutan nükleer atmak zorundayım. At. İşte.